Merhaba arkadaşlar, mutfağıma, evime hoş geldiniz.
Arkadaşlar, de
Bugün de kabak oturtma yapacağız.
e,
Bu da güzel bir tarif. Benim beğenerek yaptığım, severek yediğimiz bir tarif.
doldurup pişireceğiz.
Öncelikle kabaklarımızın şöyle e, uç kısımlarını, arka kısımlarını alıyoruz.
Kabaklarımızı keselim.
Sonra soyacağımızın tırtıklı yeriyle şu şekilde geçelim.
Soyacak yardımıyla kenarlarından alalım. Bu şekilde hazırlayalım.
Diğer kabağımızı da aynı şekilde yaptım. Şimdi birer parmak kalınlığında şöyle yuvarlak şekilde kesiyoruz.
Hepsi oldu.
Eşit olmasına dikkat edelim.
Hazırlayalım.
Diğer kabağımızı da aynı şekilde kesiyoruz. Sizler eğer yapmak isterseniz az ya da çok ona göre ölçüsünü arttırabilirsiniz. Ben bugün iki tane kabaktan yaptım. Bize yetecektir o kadar. Şimdi içlerini e, oyacak yardımıyla çıkarıyoruz.
İçlerini alalım.
Halka şeklinde.
Bu şekilde.
Bunu bir bıçak yardımıyla da yapabilirsiniz. Zaten içi rahatlıkla çıkıyor. Bu şekilde içerilerine alıyorum ama içinde atmayacağım.
Bu şekilde halka
İçinde daha sonra e, sütlü çorba olarak da kullanacağım, ziyan etmeyeceğim.
yardımıyla da yapalım. Şöyle de göstereyim. Bu şekilde de
Bu şekilde bıçak yardımıyla da çıkarabilirsiniz.
hepsini bu şekilde hazırlayayım. Şimdi iç harcımızı
Şimdi iç harcımızı hazırlayalım. yüz gram kıymamız var.
yüz gram kıymamız var. Bir tane büyük boy
Bir tane soğanımız var, bir büyük boy soğan.
beş yemek kaşığı ince
dört yemek kaşığı ince bulgurumuz var, kısırlık bulgurdan. üç tane dal maydanoz, iki dal da dereotu var.
dört maydanoz, iki dal var.
Dereotu kabağa ben çok yakıştırıyorum.
Kabağa çok güzel yakışıyor arkadaşlar. Şöyle yarım çay bardağı,
Yarım çay bardağı da sıvı yağımız var.
yarım yemek kaşığı da biber
Yarım çay e, yemek kaşığı biber salçamız var.
tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı da karabiberimiz var.
Bir tatlı kaşığı tuzumuz, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı da karabiberimiz var.
Bunları da ilave ettikten sonra iç harcımızı şöyle
Şimdi harcımızı güzel yoğuralım.
iç harcımızı hazırladım.
Şimdi halkalarımızın içlerini dolduracağız.
Şimdi şöyle kabaklarımızı bu şekilde dolduruyoruz.
Ya gerçekten kabak sevmeyenler bile bu tarifle kabağı zaten fazla bir kabağı olmuyor. İçi kıyma oluyor.
Bunu düzeltiyoruz.
E, gayet güzel yiyeceklerine eminim.
Kabaklarımızı hazırlıyoruz.
Bu şekilde hazırlıyoruz. İçleri çıkmıyor mu derseniz içleri çıkmıyor arkadaşlar. Pişirdiğiniz zaman zaten e, ince bulgur olduğu için kıyma da var. Birbirini tutuyor. Gayet güzel bir tarif oluyor.
Oyduğum e, kabaklarımı da atmayacağım arkadaşlar. Onlarla da e, sütlü kabak çorbası yapacağım. Şekliyle de tadıyla da harika bir tarif. Tek farkı e, iri biber dolması gibi değil. Atıştırmalık. Güzel.
Şimdi kabaklarımızı
Şimdi kabaklarımızı şöyle yan yan tenceremize diziyoruz.
gibi tenceremize diziyoruz.
Şöyle iki tane de ortaya koyalım.
Üzerine salçalı sos yapacağız.
Şimdi pişirmek için sosunu hazırlayalım.
Ee, koyacağız kabaklarımızı. Şimdi sosumuzu hazırlayacağız, pişireceğimiz. Şöyle bir yemek kaşığı katı yağımız var.
Bir yemek kaşığı katı yağımız var.
Eritip salça koyacağım.
Yarım yemek kaşığı da domates salçası ilave ediyoruz.
Salçamızı atalım.
Biraz pişirdikten sonra tuz atıp suyunu koyup kaynatacağız.
Pişsin salçamız. Yarım tatlı kaşığı tuz ilavesi yapıyorum.
Yarım tatlı kaşığı da tuz atıyoruz. Suyumuzu da ilave edelim.
Suyunu kaynasın.
Kaynamaya bırakalım. Sosumuz kaynadı. Şimdi artık tenceremize döküp pişirmeye bırakabiliriz.
Sosumuz kaynadı. Şimdi e, dolmalarımızın üzerine koyup pişireceğiz.
Şu kadar koymamız yeterli.
Şimdi pişmesini bekleyelim yemeğimizi. Yemeğimiz pişti arkadaşlar.
Kabağımızı pişirdik arkadaşlar. Yanına da yoğurtlu sarımsak yaptık.
Sarımsaklı yoğurt sarımsaklı yoğurt eşliğinde yemeğimizi servis yapacağız.
Tuzunu attık. Şöyle yoğurtla, sarımsaklı yoğurtla gayet güzel oluyor.
Bir dahaki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça Hoşça kalın. Eğer videomu beğendiyseniz yorumlar kısmında e, beğendiğinizi yazarsanız sevinirim arkadaşlar.
Güzel bir tarif. Görüşmek üzere.
Bir dahaki videomda görüşmek üzere.